Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bir gün tatile geldik. Ta- size videosunu çekeceğiz, yüzeceğiz.
Babası sen bir şey demek ister misin bu tatille alakalı?
Neyle alakalı?
Tatille alakalı.
Asya'nın yaramazlık yapmadığı sürece her sene gelebilir değil mi?
Evet, Asya ile babası şu an çok fazla eğleniyor. Antalya Manavgat'a geldik.
O istedi diye geldi. O istedi diye geldi.
Dışarıda yağmur yağdığı için şu an kapalı havuzdayız. Ama burası çok güzel. Aşırı bir şekilde yabancı turist var.
Gel, nereye gidiyorsun?
Türk bir tek biz var diyebiliriz.
Fatih amca! Fatih amca!
Asya çok eğleniyor. Asya, Asya geri geri falan da yüz de görsün arkadaşları.
Video çekiyor.
He?
Hadi gel bana doğru gel. Gel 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 gel.
İki aile olarak geldik. Aşırı büyük ve çok güzel bir otel. Herkese tavsiye ederim. Elemanları olsun, karşılama olsun. Hepsi çok güzel. Hani ka- e, kapalı havuzu da çok güzel, büyük yani. Şeye göre. Dışarıda kocaman aqua parkı var. Birazdan dışarıya çıkacağız. Dışarıda çok yağmur yağıyordu ama şu an hava açtı. Geldiğimizden beri çok yağmur yağıyor. Evet hadi Ali beraber yüzün Asya'yla.
Yüzelim beraber. Nereye doğru yüzelim?
Baba sen suyun altında yüzecektin. Yüz bakalım. Burada da aileler çocuklarını oynatıyorlar. Bizimki oraya girmek istemiyor. <laughs> bir kırk beş burası da. Ya ideal yani aslında. Tabii bana göre yüksek. Benim boyum bir kırklarda olduğu için. Bu iş Asya ile babasına yaradı. Aşırı güzel. Ne bileyim. İyi yani. Onlar eğleniyor, ben onlara video çekiyorum. Hayatın kuralları.
Hop tut.
Asya ne hissediyorsun?
Çok güzel.
Atlayacaksın mı?
Evet.
Tamam Asya şimdi atlayacak. Asya şöyle bir boy göster bana. Asya çok güzel oldu. Normalde Asya yüzme bilmiyor. Böyle tatile falan geldiğimizde daha iyi yüzüyor. Gerçi kollukları da var ya, kolluklarından çok güzel yüzüyor. Hı? Babası da şov yapsın. <laughs> Ben de onlara kameramanlık yapıyorum. Ne yapayım? Çok aşırı klor var. Klor kokuyor. Sadece onun harici hiçbir kötü yanı yok. Güzel yani.
Biz iki aile olarak geldik. Onlar bizim arkadaşlarımız. Asya çok seviyor. Zaten onların çocuğu gibi, bizimle alakası yok yani Asya'nın. Kurbağa kızım benim. Asya, Asya bana doğru gelsen. Oo, onlar oynuyorlar, ben onları çekiyorum. Aa. Bunların hepsi profesyonel yüzücü. Aşırı kalabalık. Güzel. Şurası da çocukların. Minnak minnak çocuklar da yüzüyorlar. Bunlar yabancı. Hepsi yabancı. Almancı büyük ihtimalle. Asya, Asya böyle gel. Şöyle yakınlaştırayım ben onu. Bir yabancı daha gidiyor. Kurbağalar. Yoruldun mu Asya? Asya yoruldun mu? Asya bayağı bir profesyonel yüzücü oldu. Yüze yüze alıştı.
Oldu.
Bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceksin? Mutluluğunu paylaş.
Arkadaşlar siz de Antalya'ya gelin. Çok güzel bir yer. Ama biraz da yolu uzak değil mi anne?
Çok uzak, evet. Bir de biz gelirken çok yağmur yağıyordu.
Evet.
Hep yağmura yakalandık.
Evet.
Geldiğimizde de sabah yağmur yağıyordu ama şu an çok hani açtı dışarısı güzel. Büyük ihtimalle dışarıda aqua'ya gidiyorlar. Asya ile babasına gün doğdu. Eğleniyorlar. Hiç demezler ki annem de gelsin suya.
Hadi gelsene sen de.
Ben Asya ıslatma üstümü.
Gel.
Birazdan. Hepsi eğleniyor. Geliyorum geliyorum.
Ben onlar eğleniyor, eğlenmelerini çekiyorum. Geleceğim. Tamam. Asya. Asya. Ay pardon. Gel annem. Tamam.
Oldu.
Görüşürüz arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda.
Bir sonraki gün ya bay bay bir daha bir daha yarın sabah gidersek
Yani değil, Aqua Park'a gittiğimizde çekeceğiz. Burada da çocuklar izliyorlar.
ha?
Timsahla geliyor.
Yarın gel, yarın bir daha gidersek çekeriz.
Hayır ya, Aqua Park'ı geçeceğiz birazdan. Aqua Park'ta da çekeceğiz.
Okul parka mı gideceğiz?
Evet, kaydıraklı.
Tamam o zaman okul parkta görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bize iyi eğlenceler.